Evet arkadaşlar, şu anda yeni odamı size çekip atacağım. Yeni odam. Bakın hazırsınız. Burada işte okul eşyalarım. Burada oyuncaklarım. Burada oyuncaklarım. Burada resim. Burada çantam. Burada gitarım. Burada masam. Gösteremiyorum. Burada masam. Burada yatağım. Burada lambam. Ve dışarısı. Eczane yanımızda. Bakın çocuklar geçiyor. Ama çocuklar geçiyor. Bakın polis direkt kalkıyor burada. Şurada ana yol, burada hastane. Durun. Burada hastane. Şurada tam gösteremiyorum ama orada bir yerde eczane var. Bakın lambanın içini size <laughs> göstereceğim. Mavi. Şimdi evet arkadaşlar, umarım yeni odamı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Bay bay.